Arkadaşlar kayıttayız.
Aa, tamam bunu çek.
Hoş geldiniz sevgili sevgililer.
Hoş bulduk sevgili sevgili Yunus.
Hoş bulduk sevgili sevgililer moderatörümüz.
Çok da olmadı ama.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs> Neden çift olarak geldiniz abi?
Sen çağırdın diye.
Evet abi.
Evet abi. Kendine bir serbest ver.
Yiyoruz mu bunları?
Yiyebilirsin.
İlla yiyecek, illa yiyecek Burak.
Tamam.
Hepsi müesseseden, rahat ol. Sana kalpli çikolata da koydum oraya.
Onları ben getirdim yalnız. Neyse.
Bugün niye ikinizi aldık abi?
Niye aldık? Çünkü evet.
Kadrajı dolduralım diye.
<laughs>
Biliyorsunuz ki 14 Şubat.
Evet.
Niye çift olarak geldiniz abi?
Evliyiz agacığım biz.
Biz evlendik de biraz.
Tek taşın nerede?
Ay takmadım ya.
Hayda.
Kaç para verdim şunu takmıyor ya.
Durdurun kaydı.
Yüzüğü.
Ya sen şu kafa kadar olan elması demiyor musun aldığın?
Yok.
Ben koyarım bilgisayarda onu oraya.
Evet evet.
Bir o kadın kimdi ya şarkıcı?
Kesinlikle. Şöyle parmağımı uzatayım buraya.
<laughs>
<laughs>
Demet Akalın. Bir o, iki sensin aşkım.
Ha, söyle.
Beyinlere reset attıysak bu soruyla devam ediyorum. Kasım'da aşk başkaysa sevgililer günü neden Şubat'ta?
Niye?
Böyle de kazık sorularla geldim oğlum size. <laughs>
Allah Allah. Ha, sonbahardan dolayı mı acaba? Daha romantik hani falan böyle.
Yani.
Böyle ağaçtan böyle ne bileyim yapraklar düşer
Karda aşk daha güzeldir bence.
Bayanlar önde.
Lütfen buyurun.
Lütfen.
Aa, lütfen. İlk
14
Aa lütfen ben olur mu?
geldiniz. <laughs>
Kasım'da aşk başkaysa sevgililer günü neden Şubat ayında? Çok mantıklı bir soru. Herhalde bu zaman geçtikçe bir 100 yıl sonra daha Eylül, Aralık, Ocak gibi aylarda özel günler çıkartıp 12 ay sevgililer günü.
Her ay kayacak.
Yani ben en azından öyle hissediyorum. 12 ay sevgimi hissediyorum.
Güzel bir soru. Bu videonun içine dahil mi? <laughs>
<laughs> Tabii ki.
Bu sevgililer günü çıkışıyla alakalı diyebiliyorum. Birinin doğum günü müydü? Neydi galiba?
Din adamının galiba,
Birinin doğum günü olduğu için Şubat 14 Şubat. Ama ne olduğunu tam bilmiyorum.
evet bir şey Valentin diye ismi galiba.
Heh, aynen aynen. O adamın doğum günü.
Bayağı araştırmışsın sen.
Bravo, tabii ki böyle de şeyimdir. <laughs>
Teşekkürler. Alkışlar mısın beni?
Bravo aşkım. Bravo canım.
Peki sizce sevgi bir güne sığar mı?
Evet. Bence sığabilir.
Sığmaz.
İmkansız.
Yok canım. Her gün sevgililer günü.
Yani masraf olmasa her gün olabilir.
Sığar. Sığar mı?
Bence saçma. Ben açıkçası 14 Şubat zaten çok saçma bulduğum için çok şey yapmıyorum yani.
Benim cevabım 14 Şubat'la alakalı değil. O kaskımı taktım, motoruma bindim.
Nasıl bir güne sığıyor mesela?
Sahile doğru. Bindim değil. Bir adam bindi. Bekar bir adam. Ben değilim aşkım. Ben anlatmak istemiyorum. Sığmaz tamam.
Hayır anlat anlat, ben de öğreneyim hadi.
Ha, olmaz ya.
Hadi anlat anlat. Anlat.
Kimileri için çok değerli olan bugün, kimileri için de bir o kadar sıradan bir gün abi. Siz 14 Şubat'ı nasıl kutlarsınız?
Aynen.
Nasıl?
Hiç kutlamayız. Çünkü bir kaos.
Bir kaos. Bir kaos.
<laughs>
Bir kaos değil yani. Bir kaos.
Ya biz öyle şeylere inanmıyoruz ya. 14 Şubat falan yalan bunlar ya.
Bize her gün sevgililer günü.
<laughs>
Peki Feridun, 14 Şubat olmasa da hediye alır mısın?
Her zaman alırım.
Alır, her zaman alır.
Her zaman. 14 Şubat, özellikle 14 Şubat'ta almam.
Peki.
Prim vermemek için. Ev ihtiyaçları, peros alıyoruz, yumuşatıcı. Al aşkım hediyemi sana.
Peros mu yumuşatıcımız Feri?
Kim yumuşatıyor?
Werner.
Werner'leyin o zaman.
Werner yalnız şöyle.
Tamam.
<laughs>
Ya ben açıkçası kişiye özel günleri daha özel buluyorum. Ya doğum günü, yıl dönümü bunlar bence daha özel, daha kişiye uygun şeyler ama 14 Şubat'tır falan gereksiz yani. Kapitalizmin oyunları bunlar.
<laughs> He.
Çok yaşa ablacığım.
God bless you. Amen.
Şimdi burada size biraz soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Aslında birbirinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz? Bir 14 Şubat testi diyebiliriz. Hazırsanız kağıt ve kalemleriniz önünüzde.
Hadi bağlı.
Ama bunları aynı anda cevapları yazacaksınız. O yüzden hafif sırt sırta alabilirim sizi.
Bizi asla sırt sırta dönemez.
Kağıt ve kalemlerimizi alalım.
Aşkım ya. Biraz beni şey yap.
Keşke bunu önceden söyleseydin bana böyle bir şey söyleyeceğimi.
Çalışmadık işte.
<laughs> Aynı anda yazacaksınız.
Bak ay kıyamam, gözlük takıyor.
Yaş ilerleyince, kemale erince bazı şeyler görülmez oluyor.
<laughs> Doğru diyorsun.
Yani gözlüklerden daha çok cevapların burada önemli olduğunu düşünüyorum.
Tamamdır. Evet.
İlk soruyu soruyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Yes.
İlk tanışma tarihi.
Evet, harika ötesi.
Oha.
Yaz abi.
O ne ya?
Yazıyorum. Gün, ay, yıl. Sadece yıl.
Gün, ay, yıl.
Gün, ay, yıl. Pekala.
Feridun, Feridun.
Tamam mı?
Tamam.
Bakalım abi cevaplara. Aa, şimdi ne oldu?
Ne yaptı?
4 gün fasulünüz var.
Oha. Feri 2015 mi?
Aa, 2014.
2015'te evliydik biz.
Doğru.
Ya.
<laughs> Bu kadar da sallama.
Yok, hayır sallamadım ama. Bakın Ekim, Ekim, Ekim.
Bir Ekim'i tutturmuşum. Gün bile
2014.
Gün de tutmuyor.
farklı.
<laughs>
Yazıklar olsun. Bu sorudan elenen çift. <laughs>
Yani abi hadi ay olarak da şaşırsın ama yıl olarak şaşırmak nedir ya?
Ya yanlış gözlüklerimi almışım, o yüzden
Aynen bence de.
He.
yanlış yazmışım diyorum.
Wow, Murat Bey öyle espriler yapmaya benzemez.
Bakma. Doğru mu yazdım ya? Bir an kendimden şüphe ettim şu anda.
Hazır mısınız? Çevirin abi.
Galiba.
5 Ocak 2019. Bravo.
Bir an kendimden şüphe ettim.
Oh be, doğru. Çok sıkıntı.
14 Şubat son günde olabilirdi. <laughs>
Abi çok basit.
Buna kesin çalışmışsınızdır.
Tanışma tarihi.
Cevaplarınız hazırsa bakıyoruz abi. Ya bravo diyorum. Çalışıldı mı? Çalışıldı mı itiraf edin.
Biz kazıyoruz kardeşim. Bu tarihi
Ama sana bir şey diyeyim mi? Yakın bir tarih olduğu için senin sınavın kolaydı. <laughs>
Ben her ay hatırlatıyorum ben bu tarihi. Sen sıkıntı etme.
Vay, o da güzel. Evet. Özge, ilk gördüğünde Murat'ın üstünde ne vardı? Nasıl kazık sorular ama bunu. Beklemiyordun değil mi böyle? <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Çevirelim abi. Biz de görelim yazıları. Siyah yağmurluk.
Yağmurluk.
Ama yağmurluğun içinde de gömleği vardı sonuçta. Ben de gömleğini yazdım.
Abi gömlek yazdım bak. Gömlek de yazdım ben sana.
<laughs> Tuğbiş, Feru'yu ilk gördüğünde üzerinde ne vardı?
Uhu, ne vardı acaba?
Feru sen de doğrusunu yazıyorsun bize abi.
Ama hiç hatırlamıyorum.
Tuğbiş kopya çekmeyelim.
Oo.
Mavi gömlek diyor. Yalnız gömleği bari tuttursaydın ablaya.
Hiç hatırlamıyorum ki hiç.
Vay be. Ben bu cevabı içerim arkadaş.
İlk gördüğünde Betül'ü üstünde ne vardı?
Hayda. <laughs> Ne yazdı acaba?
Bütün kombini yazıyor galiba.
Galiba şu renk örtü. Şu pantolonu böyleydi.
Üç iplik elbise falan.
Yazma aşkım o kadar.
Bir dakika bakma.
<laughs> Kopya yok. Kopya çekmiyoruz.
Ben o kadar, ben sadece üstümdekini yazdım ya. Bütün hepsini full yazmadım yani.
<laughs> Hazır mıyız?
Tamam.
Çevirelim abi.
Abi hatırlayamadım ya.
Ne yazmış o da?
Yeşil örtü.
Kıyam.
Bir kıştı, bot vardı. Bir de okey oynadık.
Abi ayakkabı yastığı diyor kes.
Okey oynadık değil mi o gün?
Oynadık ya.
Ha. Yeşil örtüm vardı.
Hayır. <laughs>
Gri mi vardı? Mavi vardı.
Turuncu kazak.
Olamaz hayatım turuncu.
Turuncu kazak vardı. Bunu yazman gerek.
He, örtün örtü.
Önemli olan buydu. Örtü değildi önemli olan buydu.
Ben senin hep yüzüne baktım hayatım boyunca.
<laughs>
Senden önce hep ben siyah beyaz gördüğüm için bu hayatı. Renklere tam oturttum.
Murat'ın en sevmediği yemek.
Aa, bir sürü var ama.
Evet ama ben bile bunu biliyorum yani.
Ha.
Hayda, çok büyük ipucu verdim. <laughs> Çevir abi. Balık diyorsunuz. Bravo, tebrik ediyorum. Tuğba'nın en sevmediği yemek.
En sevmediği yemek.
Hadi be.
Genelleme yapıyorum.
Hazırsak çevirelim.
Kabak, soslu baharatlı karışık yemekler. Hiç uymadı.
O nasıl bir dünya şey yazmışsın oraya.
Gerçekten.
O kadar sana demi-glace soslu biftekler yapıyorum. Sosu çok diye yemiyorsun, beğenmiyorsun.
E doğru. Ama ya o kadar genel bir şey olur mu?
Yani yapılacak bir şey yok.
Yemeği söyleyecektin. Kabak bak bundan sonra.
Kabak tadı verdin yani.
Şunu da atayım, gözüm kaldı.
At hadi at. Tamam mısın? Murat'ın en sevmediği yemek.
En sevmediği. Keşke sevdiğini sorsaydın ya.
İşte onu çalışmışsınızdır diye sormadım.
<laughs> Yok canım.
<laughs>
En sevmediği yemek.
Böyle de ters köşe yaparım yani.
Düşünüyorum.
Şeyde düşmanıymış gibi bir de sırtını dönüyor. <laughs>
Kapattım ki göremez dönseydim.
Ben yazsana mı?
Trip moton mu?
Yazdım.
Yaz.
Tamam mıyız? Çevirelim. Yok. Hadi canım. <laughs>
Bu kiloyu kolay yapmadık yani.
Vallahi bravo.
Sadece böyle çok istekli yemediği yemekler var. Ama gene de yer yani.
Vallahi bravo. Devam ediyorum. Özge'nin en sevdiği ünlü sanatçı.
Ya. Oha. Biz bunu konuşmadık ya.
Vay. <laughs>
<laughs>
Bu sorular çalışılacağını bildiğim için ünlü sanatçı, yani ün kazanmış bir kimse biliyorsun ki.
Müzikten mi? Müzik dolu.
<laughs> Tarkan diyorsunuz.
Wow.
Vallahi bravo. Bak zor bir soruydu. Feru ile devam ediyorum.
Evet, soru bana geliyor.
Feridun'un en sevdiği ünlü sanatçı kim?
Hadi be, çok kazık sorular ya.
Aa, çok sevdiğimi bilmen lazım.
Hadi bakalım. Ben bile biliyorum dermişim.
Şöyle kopya vermek istiyorum. Kızımızla da söylediğim, ninileriyle uyuttuğum bir sanatçı.
Barış Manço, Ebru Gündeş.
Yok.
<laughs>
Ama bayan demedin mi?
Hayır, öyle bir şey demedim.
Hayır.
Aa, ben bayan anladım.
Ya böyle bir kıvırma şekli yok.
Barış Manço. Eylül'e anlatacağım bunu.
Ama ben bilmiyorum, soruyu anlamadım ben. <laughs>
<laughs> Betül'ün en sevdiği ünlü sanatçı.
No, ben bile bilmiyorum. <laughs> En sevdiğim ünlü sanatçı.
Evet.
Bir tane mi yetiyor?
Yani bir yazsan daha iyi. Çevirelim.
Kim o?
Yaşar dediniz. Bravo abi, tebrik ediyorum.
Aks.
Murat'ın ayakkabı numarası kaç? Hemen yazdın sen, konuşulmuş bir şey. Yani gibi gibi bakın abi.
6 dedim bana. Hadi şimdi yalan söyleme.
45 dedim bazen 46 giyiyorum kalıba göre.
Ay, benimle alakadar etmiyor.
<laughs> Tamam sensin aşkım.
Evet. <laughs>
Buyurun benim, buyurun benim.
Tuğba'nın ayak numarası kaç?
Oo, çok severim. Yani ayakkabı almayı severim.
Çevir. Ya gene mi fasol olur ya?
39 değil mi de?
Hayır, büyüdü.
Büyüdü mü? <laughs> Vay be.
Büyüdüm ben. Pınar'la büyüdüm.
Murat'ın ayakkabı numarası. Çevir. Bravo. Gene tek attınız. Abi bunlar biliyor. Diğer soruları getir. <laughs>
Çünkü.
Tamam. Farklı bir soruyla geliyorum.
Başkalarına sormadın bir sorumu.
Evet. Başkalarına sormadım bir soru.
Aşkım, hadi bakalım.
Çünkü bu ikisi çok hızlı oldu.
Senin ayak numaran mı?
<laughs> Hayır. Kayınvalidenin Murat doğum günü ne zaman? Ya ne hızlı hızlı yazıyorsun. Çevir abi.
Ne? Aşkım hani hastanedeydik, annem hastanede yatmıştı falan filan.
Hiç yok.
Kendi annem... Ya, yok.
Senin anneninkini ben biliyorum mesela. Sor. Sor benim kayınvalidemin doğum gününü sor.
Senin kayınpederinin doğum günü.
Ne oldu?
Ne zamandı ya oğlum?
Yukarıdan düşündüm.
Yuh.
<laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Daha kendisi düşündü.
Birlikte yaşadığınız en unutamadığınız anınız.
Ayda.
Hazır mısınız? Senin bir gözler kaydı. Yalnız o.
Bakmadım. Bir yeltendim ama.
<laughs>
<laughs>
Tamam mı? Çevirelim abi. Birbirinize bakın.
Ya onu saymam bir kere şimdi ben.
Ama en unutamadığım an bu.
Hayır ya. Hayır.
Çöp kovası devirmesi ne?
Murat bir gün beni eve bırakıyor. Tam bizim evin önündeyiz. Dedim ki yavaş geç, sakin geç. Çöp kutusunu devirdi. Bütün komşular camlara çıktı.
Daha beni kimse tanımıyor mahallede ha.
Evet, kimse tanımıyor. Daha yeni görüşmeye başlamışız.
Ben
Alarmı açsaydın direkt.
dedim mahalleye dedim böyle girerim dedim.
<laughs>
Böyle kız alırım.
Herkes tanıyacak ulan. <laughs>
Hadi bakalım.
Birlikte yaşadığınız en unutamadığınız
Hı. Hı.
birlikte
Hadi moderatör konuş artık. Geliyor.
<laughs> ya dur dur trolleme.
Gelmekte olan.
Hem de ne?
Çevir. Düğün diyorsunuz ikiniz de.
Ben de mi onu yazdım Ferit?
Evet, düğün diyoruz. Evet, davullarla, zurnalarla.
Yani çok oynadım, çok oynadım. <laughs>
Bir girişimiz vardı.
Burayı sana yollarız.
Koyabilirsin buraya.
Tabii 1,5 saatlik düğün videosu.
Davullu zurnalı dedikleri düğünümüz.
Birlikte yaşadığınız en unutamadığınız anı.
Sığmaz bu kağıt. Daha büyük bir şey var mı?
<laughs> Benimkini sevmeyecek kesin. <laughs>
Çevirelim abi.
Ay evlilik falan mı yazdın?
Hayır.
Düğün mü?
Hayır.
Ha iyi.
Kesin sevmeyeceksin.
Çevir. Karadeniz turu. Ayrıldığına gün mü?
Ayrıldığımız gün.
Bebeğim Karadeniz'i gezdirdim sana baştan sona.
Daha derin iz bırakmış demek ki.
Bunu mu hatırladın?
Bak gene telefon.
Karım yanımda olduğuna göre. Kim ulan bu? Kim o? Anlamadım.
Ya.
Kaynak.
Bu zamana kadar aldığın en değerli hediye.
İlave daha yapabilirim ha.
Işıklı tablo, tek taş yüzük. Neden? İkinize de soruyorum.
Şöyle, ışıklı tablo bizim tanıştığımız günün tarihi ve saatiyle yıldızların konumunu gösteren bir ışıklı tablo yaptırmıştım.
Güzel. Tamam. Senin için maddiyat herhalde yüzük, hiç sormuyorum.
Yo, öyle değil yani.
Direkt TL olarak.
<laughs> Şimdi dolar.
Karıştırmayalım orayı. Orayı karıştırmayalım. <laughs> Hayır tabii ki de ben geleceğimin kadınıyla bir adım daha ileri yapmış oldum bu hediyeyle. O yüzden benim için çok değerli.
Aldığım en değerli hediye. Yani.
Ben böyleyimdir. Aşk insanı.
Aa, bak cevaplara bakın.
Gene mi tutmadı be?
Yuh ya. Ya yuh ya. Bir yüzük aldı artık 10 sene söylersin.
Sen peri mi aldın?
Geri yazdı.
Maddesel düşünme. Hediye olarak.
Çiçektir hayatım, ne alacağım ben sana?
Maddesel düşünme diyorum, yüzük biliyor, çiçek biliyor.
Maddesel düşün. Tamam.
Daha böyle duygusal, biraz daha manevi düşünme.
Tamam mı? Çevirelim abi. Ben. <laughs> Kendisi. Bye.
Sorular aynı.
<laughs>
Ve son sorumuz geliyordu.
Bir
Soruma mı gitti kardeş? Soru bana gitti kardeş.
son sorumuzda bir çift olarak 14 Şubat'ta yaptığımız bu videodaki etkinlikte kendinize kaç puan verirsiniz 10 üzerinden? Kök 10 mu?
Evet. Önemli olan kağıt üstündeki yazılan değerlendirmeler değildir. Önemli olan gönlümüzde barındırdığımız sevginin gücüdür.
Gönlümüz 10 canım.
Bu testte kendinize çift olarak kaç puan verirsiniz 10 üzerinden?
<laughs> Haksız mıyım?
Murat bir düşündü ama.
<laughs>
Murat bir düşündü.
Evet. 10 üzerinden 11 verdim ben.
Ya o zaman ben de onun üzerinden 100, dur bir dakika.
Böyle olması geçti.
Oldu mu?
Geçti.
Olmadı. 100 üzerinden 10 oldu o.
Olmadı.
Neyse tam tersi olsun. O zaman şöyle yapayım. <laughs>
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hatta şuralardan bir yerlerden takip edebilirsiniz.
<laughs> Zili de açabilirsiniz.
Çan imlecini açık tutun. Oradan gelen videoları.
Beğendiyseniz beğenin. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Hoşçakalın. Herkese güzel bir 14 Şubat diliyoruz.
Hoşçakalın. İyi Şubatlar efendim.
<laughs>
Bizi takip edin.
Ellerine sağlık Tanrım. Dünya çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Tanrım. O da çok güzel olmuş. Keşke bugün ölmese.